Beni yanında getirmekle ne iyi ettin? Çoktandır saraydan çıkmamıştım. Yasaklara uymayanlar ölümle cezalandırılacak, öyle mi? Amcanın odasında ne oldu Murat? Sana ne söyledi ki bu kararları aldın?
Amcam mazide çektiğim acıların ete kemiğe bürünmüş hali Fahriye. Tarihin tekerrür etmesine asla izin vermeyeceğim. Bu yangın benim felaketim olmayacak. Atiken nasıl? Yalnız bırakmıyorsun değil mi?
Hep yanındayım ama
Ama?
silahlara olan hisleri beni korkutuyor. Yangın gecesi canına kıymak istedi. Zehir içmiş. Tesadüfen fark ettim de kusturdum.
Dur bakalım dur. Sultan Murad'ın yasaklarından haberin yok mu senin? Ne demeye fenersiz dolaşırsın gece vakti?
Ya var git işine. Ne olmuş yani fenersiz çıktıysam adam öldürmedim ya. Hem Sultan Murat nereden görecek şimdi beni? Sarayında keyif çatıyordur o zalim.
Bre soysuz! Ne malum sarayında keyif çattı? Belki tam karşındadır.
Hünkârım siz...
Ağlar! Tez vurun boynunu.
Hünkârım yalvarırım yapmayın. Ben imamın oğluyum. Babama yemek götürüyorum hemen şuradaki camide. Ev yakın olduğu için fenere gerek duymadım. Bir cahillik ettim hünkârım, yalvarırım acıyın bana.
Onu emirlerime karşı gelmeden evvel düşünecektin.
Hünkârım yapmayın. Hünkârım yalvarırım kıymayın bana, acıyın. Hünkârım yalvarırım. Ben bir cahillik ettim, affedin hünkârım.
Murat, yapma.
Affedin.
İzin ver gitsin. Nasıl korktu baksana.
Vallahi yapmam bir daha, asla yapmam.
Hatasını anladı, bir daha yapmaz.
Hünkârım ne olur affedin beni, yalvarırım hünkârım.
Üzerine vazife olmayan işlere karışma.
Hünkârım bir daha yapmam, babama yemek götürüyordum hünkârım.
Sakın.
Hünkârım ne olur, ne olur acıyın bana hünkârım. Hünkârım ne olur, bir daha yapmam. Hünkârım hayır.
Fahriye Sultan'ı saraya götürün.
Yarın sabah Bursa'ya ava gidiyorum Kemankeş. Sen de geliyorsun. Yasakların Anadolu'da tatbik edilip edilmediğini görmek istiyorum.
Siz nasıl arzu ederseniz hünkârım. Fakat bağışlayın. Payitaht sükuta ermeden gitmemiz bilmem doğru olur mu? Silahtar ağa da yok.
İşin aslını anlatacağım. Mehmet Paşa.
Hünkârım.
Seni İstanbul muhafızı tayin ediyorum. Her daim tetikte ol. Sarayın, ailemin emniyetinden sen mesulsün.
Emri ferman yüce padişahımızındır.
Keyfin pek yerinde İbrahim.
Öyle hünkârım. Epeydir saraydan çıkmamıştım. Bilhassa beraber olmak iyi geldi.
Bana da öyle.
Hünkârım merakımı mazur görün. Şehzade Bayezid abim niye gelmedi? Yani aramız pek iyiydi. Kabahatim var.
Selamünaleyküm ağalar.
Ben öyle münasip gördüm Kasım.
Buralarda kahvehane var mı kahvehane?
Bulamazsınız beyzadem. Kahvehaneler yasaklandı.
He. Biz yabancıyız da kumaş almaya geldik buraya. Çok kıymetli misafirlerim var benim. Yani sizin bildiğiniz bir yer vardır.
Ben bir yer biliyorum aslında. İsterseniz sizi götürebilirim.
Hoş geldiniz beyim. Buyurun böyle. Hoş geldiniz. Kahvelerinizi hemen getiriyorum.
Tam tahmin ettiğim gibi. Kahvehaneleri yer altına çekmişler. Benim emrimi, hükmümü hiçe sayıyorlar.
Arsıza söz işlemezmiş hünkârım. Siz merak buyurmayın. Yerin yedi kat dibine inseler bulacağız inşallah.
İyi, hallettin mi?
Haber ettim hünkârım, geliyorlar.
Demek hükümdarımızın yasaklarına kulak asmayıp gizli gizli kahve ve tütün içersiniz ha? Yakalayın hepsini. Derhal kadının huzuruna çıkarın. Cezaları kesilsin.
Yürü haydi. Sen de, sen de, sen.
Sizler tütün ve kahve içmenin yasak olduğunu bilmiyor musunuz?
Biliyoruz bilmesine Kadı Efendi de vazgeçmek o kadar kolay değil.
Ya canından vazgeçmek kolay mı? Cezası idam. Nereden geldiniz siz buraya?
Biz payitahttan geldik. Orada yasaklar daha sıkı. Biz taciriz. Birkaç günlüğüne geldik.
Yapmayın Kadı Efendi. Bunun için bizi öldürecek değilsiniz herhalde.
Kadı Efendi, meseleyi başka türlü de halledebiliriz. Eğer bizi affederseniz ne isterseniz veririz.
Demek tacirsiniz. Yani buraya bir daha gelmeyeceksiniz. Neyse ki ben Sultan Murad kadar katı biri değilim. Vicdanlı ve merhametli biriyim. Bu defalık canınızı bağışlıyorum.
Sultan Murat Han Hazretleri!
Hünkârım.
Demek benim gibi değilsin öyle mi? Vicdanlısın. Bu mu senin vicdanın? Rüşvet almak, kanunlara karşı gelmek mi?
Bağışlayın. Yalvarırım affedin. Zinhar. Bundan sonra emrinizden çıkmayacağım.
Çıkacaksın Kadı Efendi. Emirlerimi işitmeyeceksin ki. Zira emirlerime itaat etmek istemeyen kulak sağırdır. İşitmez.
Hünkârım, davetime icabet edip geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yadigar kulunuz için sizleri ağırlamak büyük şeref sultanım.
Buraya kadar gelmişken beylerbeyimi görmeden gitmeyeyim dedim.
Aman padişahım, bahtiyar ettiniz beni. İznik kadısının akıbetini işittik. Ahali de biz de epeydir rahatsızdık kendisinden. Rüşvet almadan iş görmüyordu. Yasaklara da karşıydı.
İstihbaratın doğru çıktı Yadigar Paşa. Boğazına kadar pisliğe batmış haini dini devlet.
Kasım.
Hı.
Ben bu adamı hiç sevmedim.
Niye? Bir şey mi söyledi sana?
Sevmedim işte. Hali bir tuhaf.
İbrahim neresi tuhaf? Adam işte. Ye yemeğini sen. Sıkıldıysan dairemize geçelim. Hünkârım. Müsaade buyurursanız biz daire...
Allah rahatlık versin.
Size de hünkârım.
Şehzadelerimize refakat edin odalarına kadar. Hünkârım, müsaade buyurursanız size bir hediyem olacak. Ağalar!
Hünkârım.
Müsaadenizle hünkârım.
Neden durdun hatun?
Hünkârım. Her şeyi anlatacağım size hünkârım. Lakin şimdi değil. Yadigar Paşa şehzadeleri öldürecek. Koşun yetişin.
Kasım! Kasım uyan! Kimsiniz siz? Kasım! Kasım yardım et! İbrahim kaç!
Şehzadem afiyette misiniz?
Kasım! İyi misin? Yaralandın mı?
Önemli bir şey değil, küçük bir sıyrık.
İbrahim nerede?
İbrahim!
İbrahim! İbrahim! İbrahim! İbrahim! İbrahim! İbrahim! İbrahim! İbrahim kendine gel. İbrahim. Geçti kardeşim. İbrahim kendine gel. Ne olur. İbrahim.
Hünkârım. Müsaade edin yardım edeyim.
Sakın. Sakın yaklaşma buraya. Gözümün önünden kaldırın şu hatunu.
Biliyorum bana itimadınız yok. Lakin şehzademizin vaziyeti kötü. Bu tepsinin içindeki bitkiler hayli tesirlidir. Rahat nefes almalarını sağlar. Müsaade edin yardım edeyim.
Hünkârım ne olur müsaade edin. İbrahim'in durumu iyi değil.
Hünkârım, Yadigar Paşa kaçmış. Anlaşılan o ki sizi payitahttan uzaklaştırmak için İznik kadısını mahsus ihbar etmiş hain.
Biz de bu sebeple geldik Kemankeş. Hainler yüzlerini göstersin diye. Biri Yadigar Paşa'ymış. İzini sürün köpeğin. Ölü yahut diri getirin bana.
Emredersiniz.
Hünkârım siz en doğrusunu bilirsiniz elbet. Lakin bir an evvel dönmemiz icap eder.
Hüseyin Ağa doğru söyler hünkârım. Suikastın haberi payitahta ulaşmadan dönmemiz elzem. Şehir karışır, tevatürü bile kafi.
Telaş etmeyin. Validem de Abaza Mehmet Paşa da ne yapacaklarını biliyorlar. Biz de Allah'ın izniyle şafaktan önce yola revan oluruz. İsmin ne senin?
Sana haber, hünkârım.
Sana haber. Demek Yadigar Paşa canımı alman için sana emir verdi. Lakin sen yapamadın.
Yapmadım. Ben sizi gördüm. Uzun zaman önce.
Nerede gördün?
Simsiyah bir atın üzerinde geldiniz. Uzun yeleleri vardı. O kadar güçlü, heybetliydi ki. Tıpkı sizin gibi. İndiniz, yanıma geldiniz. Su istediniz benden. Ben size su verdim. O günden beri de hep sizi hayal ettim. Sizi bir kez daha görmeyi.
Ne zaman oldu bu?
Seneler evvel. Ben on üç yaşındaydım. Bursa'da. Yadigar Paşa'nın av köşkünde. Kuluyum zira. Beni o aldı. O baktı, o yetiştirdi. Sizi öldürmemi istediğinde hemen kabul ettim. Yoksa başkası yapardı. Ama en çok da sizinle olmak istediğim için kabul ettim.
İbrahim.
İbrahim, iyi misin?
İyiyim hünkârım.
Çok şükür. Her şey yoluna girecek, sen merak etme. Ben varken senin kılına dahi dokunamazlar. Sana söz veriyorum. Bir daha asla böyle bir şey yaşamayacaksın. Kasım, hadi hazırlan. Payitahta dönüyoruz.
Merak buyurmayın hünkârım.
Kasım, senden bir şey isteyeceğim. Saklandığımı kimseye söylemezsin değil mi?
Tabii ki söylemem İbrahim. Merak etme. Hem hatırlamıyor musun? Ben söyledim sana. İbrahim kaç saklan dedim. Unuttun mu? Geçti kardeşim, merak etme, geçti. Geçti. Lakin bugün unutma. Tüm bunların arkasında Bayezid'in olduğunu zinhar unutma.